Hı, hı, hı. Bu ne hız arkadaş?
Hız değil, zaman yönetimi sevgili drone, zaman yönetimi. Sen de biraz daha hızlı şarj olsan fena olmaz ha?
Ay, ama burası çok rahat. Acelemiz ne?
Acelemiz ne gayet iyi biliyorsun. Uzay Teknolojileri Festivali'ne kaç gün kaldı sen biliyor musun?
dokuz gün on üç saat yedi dakika kırk dokuz saniye.
Aynen öyle. Zaman sürekli akıp gidiyor. Ve ben bundan sonra vaktimi en iyi şekliyle değerlendirmeye karar verdim. Bak şimdi. Bunu yapmak kaç saat peki?
Hmm. yirmi gün üç saat on beş dakika elli beş saniye.
Haklısın sevgili drone. Günün yarısını yatarak geçirirsen öyle.